Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi, Baltacı Bakan. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin makamına gitmese, bakanlığa hiç uğramasa, yani eğitime hiç dokunmasa durum bundan daha kötü olmaz. Muhtemel daha iyi olur. Eğitimin taraflarının karşılıklı diyalogla gündemdeki sorunlara çözüm yolu bulunur. Eğitimin hiç değişmeyen, hatta derinleşen konularının yanı sıra Bakan Tekin iki yeni açıklamasıyla gündeme oturdu. bir. Proje okullarındaki öğretmenlerin sekiz bininin yeri değiştirildi. iki. İmamoğlu'nun tutuklanmasını protesto eylemlerinde gözaltına alınanlar, tutuklananlar, eli baltalı olanlar dedim. İktidar öğretmenliği aşkla yapılan bir meslek olmaktan çıkarıp arka bahçe kadroları haline getirmek için her şeyi yapıyor. Tam istediği dozda eğitim verecek kişiyi bulamazsa sözleşme yapıp eğitimi eğitim dışı kurumlara ortak ediyor. Ücretli öğretmenden sözleşmeli öğretmene kadar beş ayrı statüde öğretmen yapısı oluştu. Her birinin kendi içinde çözülmesi gereken sorunlar var. Atanmayan öğretmenler, atamada mülakat konunun daha derin ve acı yanı. Proje okullardan alınıp başka okullara gönderilen öğretmenler konusu neresinden tutsan elinde kalıyor. Her şeyden önce üç kez verilen ara tatilden sonra eğitim yılının son düzlüğüne giren öğrencilere ve öğretmenlere tam bir soğuk duş. Üniversite sınavına girecek olanlar için bambaşka bir felaket. Diyelim ki tamamen iyi niyetle öğretmenlerin yer değiştirmesine ilişkin bir karar alındı. Neden Nisan'da? Az önce vurguladığımız gibi tam bir odaklanmayla iki ay daha eğitim görecek öğrencilere bu reva mı? Öğretmenler yeni görev yerine daha sonra gidecek olsa bile Nisan ortasında neden açıklanıyor? Haziran sonu çuvala mı girdi? Bunu öğrenciler ve aileleri karşı çıktı. Günlerdir liseler eğitim yeri değil, eylem yeri. Öğretmenlerini kaybeden öğrenciler iktidarın biat dayatmalarına inat seslerini yükselttiler. Bizim de okul sıralarında okuduğumuz andımız iki bin on üç yılında kaldırılmıştı. O gün bebek olanlar bugün lisede ve o öğrenciler önceki gün okul bahçesinde andımızı okuyorlardı. Aynı süreçte Tekin liseyi bitirip üniversiteye giren öğrencilerin eylemlerine de balta sertifikası verdi. Dedi ki o eylemlere katılanlar değil, onların protesto hakkını engellemeye girişen eli baltalılar gözaltına alındı. Baltacı Tekin Bakan zahmet edip İçişleri Bakanı'na sorsa, onların büyük çoğunluğunun öğrenci olduğunu anlardı. Kaldı ki tutuklananların büyük bölümü kamuoyu baskısının da etkisiyle serbest bırakıldı. Keşke bakan baltasıyla değil, baltasıyla konuşsaydı. Öğrencilerin hakkını aramasına sevindiğini, şiddete başvurmamak şartıyla bunun temel bir hak olduğunu söyleseydi.
Pek çok alanda olduğu gibi eğitimde de karamsarlığı ve umutluluğu içinde barındıran bir süreçteyiz. Karamsarlık, karşılaştığımız sorunların ciddiyetinden, bu sorunları çözmek yerine katlayan anlayışın giderek densizleşmesinden, kültürel iktidarımızı kuramadık diye başlayan bağnazlıklardan. Umutluluk, bütün dayatmalara karşın toplumun ciddi bir kesiminin bilimsel eğitimi inatla, ısrarla istemesinden, bunun için maddi manevi her türlü çabayı göstermesinden. A K P'den başka iktidarı görmemiş gençler, böyle gelmiş böyle gider demiyor. Daha iyi nasıl olur onu arıyor. Gençler Ekrem İmamoğlu'nun esaretini ve cesaretini içselleştirdi. Onun mücadelesiyle kendi sorunlarının çözüm yolunu birleştirdi. Buradan büyük bir enerji doğdu. Bütün mesele bu enerjiyi yönetme.